beş Şubat iki bin yirmi beşten merhaba. Elim mikrofonu kapıyor mu acaba? Bu video biraz da, biraz da değil de biraz <laughs> yaşı küçük olan insanlara hitap edecek. Yaşı büyük olan insanlar zaten biliyor bu konuyu. Hayatta her türlü insan var. Yani mağaracılık yapıp mağaranın en dibinde ölen insan da var. Trilyonlarca dolar parası olup bir oyun konsoluyla, oyun konsoluyla yönetilen bir denizaltıda ölen trilyoner de var, milyoner de var. Uzayda ölen biri var mı? O da olur büyük ihtimal. Dünyanın en derin noktasına inmiş insan da var. Uzaydan paraşütle atlamış insan da var. Yani her türlü insan olacak hayatınızda. Asıl ana fikir bu. Mesela bir örnek vereyim. Hayatta hayır demeyi öğrenmeniz lazım ya. Bir an önce öğrenin. Çünkü hayırı cevap olarak kabul etmeyecek insanlar da çıkacak. Bu sefer o insanlara nasıl tepki vermeniz gerektiğini bulmanız lazım olacak. Ya bazı şeylere şaşırmamanız lazım. Yani bu şaşırmanın önüne de bu cümle geçer diye düşünüyorum. Hayatta her türlü insan var ya, her türlü insan olacak. Şaşırmama konusu önlem alma noktasında, fark etme konusunda, fark ederek zaten önlem alırsınız. Bu noktada yardımcı olur diye düşünüyorum. Yani dağcılık da yapan var, mağaracılık da yapan var, en ekstrem şeyi de yapan var. Ne bileyim, sirkte kafasını timsah ağzına sokan da var. Fil boku temizleyen de var. Dikkat etmeniz gereken çok sapkın düşünceli insanlar da var. Bunu da yapan bir insan olur mu ya diye düşünmeyin. Çok kötü insan var. O da yapılır, o da olur. Bir insan bunu yapar mı mesela cümlesini bence <laughs> kimsenin kurmaması lazım. Bu da böyle manzara. Bu gerçeği fark etmek farkındalık konusunda güzel bir şey bence. Kamera dönmüyor ya. Şöyle mi çeksin? Hayatınıza her türlü insan girebilir. Sizin kafanızdan geçen böyle belki aklıma gelmeyen başıma geldi diyorlar ya. İşte aklına gelmeyen şeyi başına getiren de insan gelebilir yani. İyi insanlar da var tabii. Konuyu da <laughs> böyle karamsar karamsar konuşup pozitife bağlama çalışmaları. Yani ne yapalım? Her türlü insan var. Aklınıza geliyorsa en kötü senaryo olabilme ihtimali her zaman var. Murphy kanunları gibi düşünün yani. Olabilecek kötü bir senaryo varsa olacaktır. Bu insanların size karşı olan davranışlarında da geçerli. Bilimsel deneyler ya da başka bir şey için de geçerli tabii. Bu kanun o yüzden çıktı zaten de. Ne haber? Yani işte amacı buydu videonun. Her türlü insan var konusundan farkındalık kazandırma. Bunu da zaten şuradan fark edebilirsiniz. Büyük ihtimal çoğunuz bazı konularda da olsa, çok olmasa da çevrenizden çok farklısınızdır. Yani çevrenizde belki kimsenin yapmadığı bir şeyi siz düşünüp yapabil-, yapıyorsunuzdur, yapabiliyorsunuzdur.
Yapasınız geliyordur ya da herkesin yaptığı bir şeyi istemiyorsunuzdur. Bir de insan değişkenlerin en hesaplanamazı olduğu için genel bir formülü yok yani. Mutlu olmanın da, başka bir şey yapmanın da, başarının da. Yani milyon çeşit insan var, milyon çeşit insanın da milyon çeşit modu var. Kimi zaman kızgın, kimi zaman çok sinirli, katil olmasına ramak kalmış. Kimi zaman mutlu, kimi zaman düşünceli. İletişim konusunda da bu videolar mesela güzel oluyor. Belki de iletişimin en sağlıklı modeli böyle videolardır. Ben konuşasım olduğu zaman konuşuyorum. Sen dinleyesin olduğu zaman dinliyorsun. Falan filan açıyorsun yani. Kayıt altında oluyor. Unutulmuyor. Söz uçar video kalır. Söz uçmaz video kaldırır. Tutar. Neyse görüşürüz.